Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben arkadaşlar bugün sizlerle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir ülke alacağız. Aynı şekilde herkesin merak ettiği o ülkenin otogarlarını da sizlerle birlikte test edeceğiz. Ee, şöyle terminal kısmına tıklayalım ve yeni ülkemizi sizlerle birlikte alalım. Öncelikli olarak otuz dokuz milyon lira param var ve toplam otuz yedi altınım mevcut şu anlık. Evet, ülke kısmına tıkladığım zaman bütün ülkeler görmüş olduğunuz gibi on altında satın alınıyor. Öncelikli olarak bir sonraki almak istediğim ülkeyi lütfen yorumlarda bana yazın. Aynı şekilde benim içimden geçen açıkçası Güney Kore. Yani şöyle söyleyebilirim ki Güney Kore'de almaya yakınım ama şu anlık Amerika'yı almak istiyorum. Çünkü cidden merak ediyorum. Farklı yollar, farklı şehir ve farklı binalar, yapılar bizleri karşılayacak bu süreçte. Arkadaşlar sizlere bir duyuru yapmak istiyorum ve son iki günden beri cidden kanalımızın abone artışında bir yavaşlama var ve sizlerden ricam, eğer bu videoyu izliyorsanız da kanalıma hala abone değilseniz de sizlerden ricam kanalıma abone olmanız. Dediğim gibi son iki gündür çok düşüşteyiz ve bu da cidden etkiliyor yani videoları çekmekte. Sizlerden ricam kanala abone olmanız ve bu videoya like atmanız. Dediğim gibi moral açısından like atıp kanala abone olmanız benim için çok iyi olacaktır bu süreçte. İsterseniz Amerika otogarını şöyle aşağıdan seçelim. Görmüş olduğunuz gibi on altına alıyoruz. Evet, kilidini aç dediğimiz zaman bir sonraki görmüş olduğunuz gibi ülkelerde toplam on beş altına çıkıyor. Yani cidden çok kazıkçı bir sistem olmuş. Altını çizeyim yani bayağı bir kazıkçı olmuş yani. Aynı şekilde on beşi verdikten sonra yirmi oluyor, yirmi beş otuz oluyor. E, sürekli ülkeler aldıkça hepsi yükseliyor yani altınları. Evet, Amerika ülkemizi seçelim ve buradan bir terminal alacağız tabii ki de. En pahalı terminale baktığımız zaman evet, New York, Los Angeles, Chicago, Las Vegas, Washington D C, San Francisco, Miami, e, Houston, Atlanta, birçok ülke mevcut. Hepsini şu anlık satın almayacağım. Tabii ki de sizlerin yorumlarına göre hareket etmek istiyorum bu süreçte. Görmüş olduğunuz gibi öncelikli olarak ilk iki ülkeyi satın almak istiyorum. Ve sizlerle birlikte öncelikli olarak terminal göstereceğim. Belki de üzerine bir sefer atarız sizlerle birlikte. Evet, New York'u iki yüz elli bir nokta üç K'ya satın alalım. Yani Amerika'nın İstanbul'u diyebilirim sizlere. Aldım biliyorsunuz önceden hemen Azerbaycan ülkesi vardı. Aynı şekilde bir sonraki süreçte Azerbaycan, nasıl diyebilirim sizlere, e, Güney Kore, birçok ülkeyi satın alacağım tabii ki de bu süreçte. Baktığınız üzere tabii ki de hepsi altına dayalıyor. Altınım çok az, e, param yüksek. Bunların hepsini sizlerle birlikte yapmaya çalışacağız tabii ki de. Evet, Los Angeles'ta seçtiğimize göre artık seferimizi başlatabiliriz. Ve öncelikli olarak arkadaşlar e, seferimizden ne kadar kazanıyoruz veya ne kadar giderimiz oluyor, hepsini sizlere göstermek istiyorum. Evet, ülke kısmına tıkladığımız zaman Amerika'yı seçelim buradan. E, takipçilerim sürekli bana nasıl diyeyim sizlere Kanada ülkesini satın almamı söylüyor. Çünkü en fazla para kazandıran ülke Kanada'ymış. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi New York Los Angeles seferimiz toplam beş bin yüz on altı kilometreymiş ve toplam iki saat yirmi dakikalık bir oyun sürecekmiş. E tabii ki de bu ne kadar gerçek ne kadar yanlış bilmiyorum ama e, bizlere kazandıracağı bilet parasına bakalım. Onayla dedikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi toplam satılan bilet elli bir ve kazandığımız para on üç nokta iki K. Yani en uzun yak-, yaklaşık beş bin kilometrelik bir seferden görmüş olduğunuz gibi on üç bin iki yüz lira bir kar elde edeceğim. Bu düşük mü? Cidden çok düşük. Kanada'da bu seferin ortalama fiyatı yaklaşık elli bin T L. Sizlere geri dönüşü var. Yani a-, altını çizeyim. Eğer sizler kar yapmak amaçlı istiyorsanız tabii ki de Kanada ülkesini satın alabilirsiniz. Ama baktığınız üzere ben tabii ki de, e, Amerika ülkesini tercih ettim. Çünkü yapılar olsun, yollar olsun her şey farklı ve, e, nasıl diyeyim gerçekçi görünüme sahip.
Görmüş olduğunuz gibi New York otogarımız böyle. Yani ne kadar gerçektir ne kadar yanlıştır bilmiyorum yapı olarak. Görmüş olduğunuz gibi şu anlık e, yaklaşık yarı yola kadar ilerlemeye çalışacağım. Yolcularımızı aldıktan sonra tabii ki de ardından da sizlere yeni yapıları ve yeni yolları göstermek istiyorum. Cidden ben de çok merak ediyorum. Daha önce bu ülkeyi satın almamıştım. Öncelikli olarak size şu bayrağı göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi e, nasıl bizim ülkemizde Türk bayrağı dalgalanıyorsa e, Amerika'da da Amerikan bayrağını dalgalandırmaya çalışmış. Zuxgame cidden başarılı bir e, nasıl diyeyim sizlere grafik oynaması olmuş. Aynı şekilde sol taraftan devam edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yollar cidden çok değişik. Kaldırımlara bakarsak veya nasıl diyeyim sizlere görmüş olduğunuz gibi e, ortadaki göbeklere kadar, hatta araçlar bile değişik arkadaşlar. Arkadaşlar filmlerden görmüşsünüz zaten. Aynı şekilde yol kenarlarında gece konular bizleri burada da karşılıyor. Yani gerçekçiliğe yakın nitelikli cidden o kadar çok grafik ayarlarıyla oynama var ki yani cidden Zuxgame tekrardan tebrik ediyorum. Aynı şekilde sağ ve sol tarafımız, hatta önümüzde bile gökdelenler bizleri karşılıyor. Evet, yine sol tarafımızdan bir minibüs geçti, Amerikan tipi minibüs. Aynı şekilde yine e, bir Amerikan tipi tır yine yanımızdan geçmiş bulunuyor. Yanlış hatırlamıyorsam ismi e, Mac olması lazımdı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yollarda okaliptüs ağaçları bile konumlandırılmış, cidden çok güzel bir ortam. Aynı şekilde almanızı cidden tavsiye ediyorum. Hatta üst kameraya geçtiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi bizleri büyük gökdelenler karşılıyor. Yani şu an şehir içindeyiz. Aynı şekilde otobana çıkmamıza çok az bir, nasıl diyeyim sizlere, e, sapak kaldı. Gökdelenleri göstermek istiyorum ama kamera açısı yetmiyor. O derece büyük yani. Aynı şekilde azıcık daha ilerlersek ileride bir sapak bizleri karşılıyor. Ve sizlerle birlikte otobana çıkacağız ve otobana çıktığımız zaman da videoyu bitireceğim. Biraz daha Türkiye otogarlarının buna benzetilmesini isterim açıkçası. Baktığınız üzere yollar cidden çok güzel, istediğimiz gibi. Şeritlere bakarsak da evet, tamamıyla ülke kurallarıyla alakalı bu ama yani cidden ülke olarak da bizlerin de böyle şeylerin yapması cidden e, nasıl diyeyim sizlere istediğimiz durumlardan biri. Evet, şu an otobana çıkmış bulunuyoruz. E, belki otoban değildir bilmiyorum ama evet, polis arabasını görüyorsunuz. Bir Amerikan tipi polis arabası yanımızdan geçmiş bulunuyor. Aynı şekilde taksiler farklı, e, tırlar farklı ve minibüs olarak ek bir minibüs oyunda mevcut görmüş olduğunuz gibi. Evet, yol kenarlarında Amerikan tipi yine nasıl diyeyim sizlere e, reklam panoları bizlere. Aynı şekilde ben buranın dinlenme testlerini merak ediyorum. Açıkçası Türkiye'dekiyle aynı mı? Yoksa arkadaşlar e, nasıl diyeyim sizlere Türkiye'dekiyle farklı mı? Cidden merak konusu. Şu anlık azıcık daha ilerlemek istiyorum. Önümüzde bir sapak daha yok sanıyorsam. Muhtemelen biz e, nasıl diyeyim size İstanbul'dan E beş diyorsak burada da e, buranın E beşi diyebiliriz buraya. Muhtemelen de otobana girmedik sanıyorsam. Çünkü daha nasıl diyeyim sizlere şehirden çıkamamış gibi gözüküyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi yolun ortalarındaki elektrik direklerini arkadaşlar fark ediyorsunuzdur. Yani şöyle söyleyebilirim ki cidden çok güzel bir ortam. Aynı şekilde almanızı nasıl diyeyim sizlere çok ama çok tavsiye ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizlere demiş olduğum minibüs bu. Aynı şekilde sizlere şöyle yakından göstereyim şu minibüsü. Evet, Amerikan tipi bir minibüs. Yanlışlıkla çarptık ama yapacak bir şey yok. Aynı şekilde yine sağ tarafımızda bir Mack tipi kamyon. Evet, onun da önünü keselim sizlerle birlikte. Yani cidden Amerika'da bir maganda gibi olduk ama şu anlık sizlere göstermek için yapıyorum yani bunların hepsini. Aynı şekilde tırı görüyorsunuz arkadaşlar. Detaylı şekilde göstereyim hatta sizlere. Görmüş olduğunuz gibi yani birebir gerçekçi grafik ayarlarıyla oynama yapılmış. Azıcık daha otobüsümüzün içine girelim. Evet, otobüsün içine girdik sizlerle. Evet, görmüş olduğunuz gibi sağ ve sol taraflarımızda yine olduğu gibi Amerika'nın kurak topraklarından geçiyoruz. Ee, şöyle söyleyebilirim ki cidden tamamıyla gerçekçi bir yapıya sahip düzenekte bu yollar kurulmuş görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde bir Amerikan tabelası bizleri karşılıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi Amerika topraklarını sizlerle birlikte bir sefer atmış olduk. Ve cidden bundan sonraki seferlerimde Amerika'da da gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Ve sizlerden de bu videoyu artı iki yüz like bekliyorum. Evet, sağ tarafımızda bir benzinlik gibi bir yer var. Oraya girelim sizlerle birlikte ve videomuzu bitirelim. Görmüş olduğunuz gibi bu benzinimiz de böyleymiş. İsterseniz şöyle sağ tarafa yavaşça otobüsü yanaştırayım ve dörtlülerimizi yakalım sizlerle birlikte. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadardı. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte yeni bir ülke keşfetmiş olduk ve cidden çok mutlu oldum bu ülkeyi aldığım için. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hepinize görüşmek dileğiyle.
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, oh, oh, yeah, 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 yeah.